Arkadaşlar hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin ve Shiba Coin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerimi bildirmekteyim. Çok kısa bir video olacak. Önemli hususları, noktaları, nelere dikkat edilmeleri gerektiğini kendi açımdan sizlerle paylaşacağım. Öncelikle altcoin videolarının gelmesini istiyorsanız kesinlikle kanala abone olmalısınız. Ve ikinci olarak e, haberdar olmak isterseniz önemli noktalardan Instagram'dan hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kripto Tayfun hesabını takip edin mutlaka. Şimdi Total ikideki bir husustan bahsedeceğim. Bakın yine mum attık biz e, bu kanalımızdaki desteğe. Sıkıntı yok, altında hala da kapanış olmadı. Fakat buradaki bir nokta dört yüz on sekiz trilyon bandındaki dirençten bahsettim. Bu direncin üstünde bir kere kapanış olmasına rağmen satış baskılanarak geri çekildi. Bunun üstünde kapanışlar olursa altcoin'lerde devasa, yani güzel yükselişler geleceğini ben kendi açımdan düşünüyorum. Şimdi Dogecoin ne olur, Shiba Coin ne olur? Dogecoin yirmi altı sentin üstüne iki defa mum atmasına rağmen üstünde kapanış yapamadı. Yeniden e, bir geri çekilme yaşıyor. Dogecoin üstünde kapanışlar gelirse otuz sentlere kadar gideceğini ben şahsen düşünmekteyim. Şu andaki alttaki desteği de yirmi üç sent bandı. Shiba Coin'e geçelim hemen. Shiba Coin'e geçiyoruz dostlar şimdi. Shiba Coin'de dört bin dört yüz bandında, eski zirvesi dört bin dokuz yüz doksan bandındaydı. Tekrardan bakalım eski zirvesine doğru yol alacak mı, hep birlikte göreceğiz. Güzel hacim girişleri var Shiba Coin'de görüldüğü üzere. E, Binance'da listelenmeye başladığından itibaren zirvesi dört bin dokuz yüz doksan bandı. Bakalım dostlar, göreceğiz. E, desteği de üç bin üç yüz bandında Shiba Coin'in. Bu, bu kadar. E, video izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Destek direnç bölgelerini takip edin ve bu altcoin'lerdeki Total iki bandındaki kanalı takipte kalmanızda fayda olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere.